Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün konu anlatımı ile ilgili çalışma yapacak. Konu anlatımı diyorum, pardon, soru çözümleriyle ilgili çalışma yapacaktık. Hep beraber soru çözelim. Şimdi kale A8 oynamış. Şaha bir saldırı yapıyorum. G6'ya bir baskım var vezir ve piyonla. Ama G6'yı koruyan taş F7 piyonu. Fakat F hattı açık. İkincisi 5. yataydan kalem oyuna girebiliyor. Yani burada aslında çok görünen bir hamle. G6 piyonunu zayıflatmak için kale F7, şah F7 aldığında vezir G6, şah F8'de şimdi 5. yataydan da kalem oyuna girdiği için kale F5 ve mat ediyoruz. Yeni sorumuza bakalım. Vezirimiz tehdit altında. Evet, vezir şu an istekte fakat fil boşta gözüküyor. Fil E4 aldığında G2'yi istiyor, vezirimi istiyor ama vezir geri kaçabilirim. Vezir çarpı C5, at D7. Şimdi hem fili hem veziri istiyor. Yani ben veziri kaçtığımda fili geri alacak. Filleri değişmiş olacak. Peki ben fili koruyarak kaçarsam nereye kaçabiliyorum? Bir tek E7 var. Aynı zamanda at açılamıyor. Çünkü vezir değişme fikri var. Yani atı başka bir yere açamıyor. Taş aldığı zaman da alıyorum ve taş öndeyim. Şimdi vezir C5 oynarsam yine fil çarpı E4 alabilir. Vezir E6 şah çekebilirim. Vezir F4 oynayabilirim. Ya burada her hamle kazanıyor. Neyi önereceğini bilmiyorum ben şeyin, Lichess'in. Veya ne oynamışlar bu maçta. İki oyuncunun maçı, 2000 ile 2100'lük oyuncuların maçı bilmiyorum. Vezir F4 kazanıyor. Vezir C5 de kazanıyor burada arkadaşlar. Bir sıkıntı yok çünkü fil E4'e vezir F2 oynayabilirim. Ama vezir E6 şah bir tempo kazandırıyor. Vezir E6 şah. Vezir F4 normal bir hamle. Sadece vezir E6 şahtan sonra G3 atı baskı altında kalabiliyor. Vezir F4 daha güvenli. Evet, gelişim sıkıntısı var. Son sıra zayıflığı oluşabilir çünkü veziri kaldırdığımda fil F8'e fil H6 fikrim var son sıra zayıflığımda. O zaman bunu kullanmam gerekir. Peki son sırayı koruyan taş hangisi? Vezir. Ben bunu nasıl saptırabilirim? Korumasız taşlara bakacağım. C3 kalesi korumasız. Vezir A5 oynarsam hem veziri istiyorum hem kaleyi istiyorum. Aldığı takdirde demin söylediğim motifle mat ediyorum. Vezir A5 niye vermedi? Çünkü vezir C8'e vezir C3 var. Kale C8 oynuyor demek ki vezir A5'e. Son sıradaki taşı saptıramıyoruz. O zaman ne oynayacağız? Kale B8 oynayabiliriz. Kale B8'e kale C8 oynarsa. Şimdi alıp kale B1 geldiğinde kale B8'i engelleyemiyor bu sefer. Ama bunu da kabul etmedi.
İlginç. Direkt bunu geliyor muhtemelen. Evet. Hayır. Bir fark yok aslında. Kale C8 gelip kale B1 gelmekle bunun arasında bir fark yok ama böyle kabul etti. Şimdi bir açmaz var. Korumasız taş. Korumaya, savunmaya bağlı taşlar. Şimdi at E4 gelebilirsem F6 fili istekte kalıyor ve düşebiliyor. Yani burada fil C6 oynayıp kaleyi istersem kaçtığında at E4 gelirsem F6 düşebilir. Kare boşaltıyoruz fil C6 ile. At E4 gelmek için fil B7'ye fil D7 alabilirim. Kalite öne geçiyorum. Evet, buradan Finlandiya'ya selamlarımı iletiyorum. Şifreli bir mesajda. E4 çatal atıyoruz şu an E4'e. Bu çapraz açılıyor. Bu çaprazda mat fikri olabilir mi? Çünkü fil şahı kısıtlamış. Bu çaprazda tehlike yaşayabilir miyim? Mesela E4 sürdüğümde vezir F6 oynayıp vezir F7 ile mat yapma fikri olabilir mi? Filim varken çok zor. Fil güzel savunur. Fil G7 kapatabiliyorum. Yani bir tehlike yok gözüküyor şu an. O yüzden E4 oynayabiliriz. Vezir F6'ya fil G7 şu anda oynayabilirim. Kaleyi de alabilirim. Sadece şuna bakmam lazım. Kaleye aldığımda fil F7 oynayıp G6'yı almak isterse ne yapacağım? Yani fil F7 oynayıp G6'yı aldığımda bir şey yapamıyorum. Önce fil G7 oynayayım ben. Almak zorundayım. Bir sıkıntı kalmadı gördüğünüz gibi. Ne? Bilmiyorum bebeğim. Ne yaptı bakalım? Fil çarpı D6. Savunmaya bağlı taş. Vezir fili koruyor. Şimdi kaleye E1 aldığımda vezirle alamıyor. Kaleyle aldığımda da fil H4 oynadığımda bir şiş atıyorum ve D6 da istekte kalıyor. Direkt fil H4 oynarsak kale E8 ile başlayabilir. Kale ile aldığında kaçabilir. O yüzden kale E1 ile başlayalım. Kale ile aldığında fil H4. Şimdi vezir E5'e. Efendim? Tamam bebeğim. Evet, şimdi fil E1 aldığında fil F8 alacak. Şimdi D4 karesi. Kale E8 gelemiyorum. Peki burada F6 oynarsam vezir F4 gitmek zorunda kalıyor. Eğer D6'yı korumak istiyorsa vezir F4 gittiğinde de E1 alabiliyorum. Peki F6'ya vezir E6 şah çekemediği için vezir E7 oynarsa F6 oynadığımda bu sefer F8'i alsa bile taş kazanıyorum. Fil E1 alabiliyorum. Yani F6 doğru hamle. Kale F1 taş önde kalıyoruz buna.
Evet, şimdi yine bir açmazda bir taş var. At oynayamıyor. Mesela fil D5 oynadığımız zaman hem kaleyi hem atı istiyoruz şu an. Nasıl savunabilecek? Şu an savunamıyor gözüküyor. Fil D5 güzel hamle. C6'ya fil E4. Şimdi fil H7 istiyorum bir de. Yani dikkat ederseniz şah çekme, koruması taşlar, hep bunlara bakıyorum. Bakın birbirine bağlı taşlar var. H7 atı fil ve kale tarafından korunuyor. Kale vezir tarafından korunuyor. Şimdi fil çarpı F5 alıp feda yaptı. G4 karesinden şah çekmek için mi yaptı? Fil F5'e aldığımız takdirde ne yapacak? Vezir nereye gelecek? Korçnoy'un temel kuralı ilk alışa bakmak lazım ama niye atla almıyoruz mesela? Tabii o da sorulabilirdi. Niye atla almıyorum ben bunu? Vezir G4'e kale G7, at F6'ya şah F7. Bir sıkıntımız yok. Yani F6'ya aldığında şah F7 kaçıyorum. Hem at istekte hem vezir istekte herhangi bir şey yapamıyor. Kale H7 belki oynayabilir. Ona F6'yı bile alabilirim. Kale G7 mantıklı gözüküyor. Evet, atla almak daha basit. Şimdi birbirine bağlı taşlar yok şu an ama at kaleyi koruyor. Fakat kale 7. yatayda bir etkinlik sağlamış. Aktif olmuş. Biz fil G7 oynarsak atın kaçabileceği yer yok gördüğünüz gibi. Yani atı düşürebiliyoruz fil G7 ile. E4'e fil F6 alabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Taş önde kaldım. Şimdi birbirini isteyen taşlar var. Yani bu bir gerilimdir her zaman. E4 istekte. Mesela fil E4 aldığımda B7 filini istiyorum. Fil çarpı E4 alırsa kaleyle aldığımda bu sefer de H4'ü korumuş oluyorum. Çünkü H4'e 2 ile basıyor. Yani at E4 doğru bir hamle değil. Çünkü kale E4'ten dolayı taş kazanmış oluyorum. Evet, bir açmaz var, bir baskımız var. Şah çekebiliyor mu şu an? Hayır. Mesela at G5 geldiğinde vezir H7 mat istiyorum. Vezir H7 matı nasıl kesebilir? At açmaz da olduğu için 7. yataydan savunamıyor. At E4 oynarsa vezir E4 bile oluyor burada. Vezir F6'ya vezir H7, şah F8'e kale F1, at G5 mat istediğimiz için güzel bir hamle. Vezir kazandık. Evet, şimdi şah sıkışmış. H dikeyi açık olsa vezir H7 daha sonra H dikeyinden mat edebiliyorum. Bu bir. <clears throat> İkincisi herhangi bir şekilde şah çekemiyor. Vezir C1 şahı var. At G5 oynarsam vezir C1 oynuyor. Çünkü at G5 mat tehditlerinde bulunuyor. Şah E2'ye vezir C2. Bu olmuyor. En kötü beraberesi var. Ama atı açtığım zaman tehditler yaratıyorum ben de. Veziri istiyorum. <clears throat> İkincisi savunmaya bağlı taşlar var. Kaleyi fil koruyor. Birbirlerine bağlı. Yani ben açarak tehdit yaratacağım ama şah G2 kaçamıyorum filden dolayı. Mesela burada fil D5 oynasam alamıyor, E8 boşta. Fil D7 kaçtığında da at G5 oynayabiliyorum. Hem mat hem veziri istiyorum.
Sadece fil D5 oynadığımda şuna bakmam gerekiyor. Fil D5'e G6 oynarsa ona da F çarpı G6 alıp mat istiyorum. O yüzden fil D5 güzel hamle. Şimdi 6. yatayda <clears throat> kalem var. Kaleye 6 aldı. Piyonla aldığımda tempo bende kalıyor. Veziri istiyorum. Daha sonra ne yapacağım vezir E'de oynarsam? G7'ye bir baskım var. İkincisi burada gerçi E6'yı alıp da yapabilirim. İkinci bir seçenek fil G7 alıp da yapabilirim. Transpoze oluyor mu diye bakıyorum ama yani E6'yı alış yetiyor galiba. Çünkü E6'yı aldığımda bir açmaz olduğu için veziri kaçtığında fil G7, at G7'ye kale H6, sonra vezir H7 mat yapıyorum. Yani E6'yı alarak başlayabilirim. Daha sonra fil G7, vezir G7 almak zorunda. Çünkü at G7 aldığında kale H6, şah G8'e vezir H7 mat oluyor. Vezir G7'ye kale G7 ve kazanıyoruz. Evet, şimdi filimiz tehdit altında. Vezir de fil aynı dikeyde. Yani kale B8'e fili alma kazanma şansım var. Ama filim tehdit altında. Fil F3 aldıktan sonra kale B8'de başlayabiliyorum ya da direkt kale B8'de başlayabiliyorum. Bu fili kullanacak mıyım? İnce ayrıntı bu. Çünkü kale B8 oynadığımda vezirin kaçabileceği yer A6, C6 ve D5. 3 tane yeri var. Yani vezir D5'e kaçtığında fili koruyor. Fil E6 dönüp veziri istersem vezir D3'e kaçıyor. At da istersen C5'ten E2'ye kadar kaçıyor. Fil F3 ile başlayabilirim. İkincisi, diğer bir husus, bu file ihtiyacım olacak bir durum. Vezirin konumu. At C5 oynarsam vezir bir tek C6 ve D5, iki tane yeri var. C6 ve D5. Şimdi vezir D5 kaçtığında fil E6'ya vezir kaybediyor. Yani vezir C6'dan başka bir yere gidemiyor. Kaybetmiyor pardon. Fil D7'ye tekrar vezir D5 geliyor ve B5 düşüyor. Demek ki o file ihtiyacım var benim. O yüzden fil F3 alarak başlamıyorum. Kale B8'den vazgeçtik. Vezirin konumunun kötü olduğunu gördük. Evet, şimdi tehditler yaratabilir. Mat tehditleri veziri maçı tutuyor. Benim de tabii ki mat tehditlerim var. Onun da dikkat etmesi gerekiyor. Şimdi vezir F6 aldığımda mat olmuyor fakat taş kazanıyorum ama vezir var burada. Kale F2 ile başlasam, kale çarpı F2 aldığında bu sefer de vezir 4 şahları var.
Peki burada şimdi herhangi bir tehdit yok. Kale G1 istemiyor. Kale H2 istemiyor. Atım çünkü G3'ü tutuyor. Neden? Kale H2, Şah H2, vezir G3 şah çekip G2'den mat etmek isteyecek ama tutuyor atım G3'ü. Kale G1 tehdit değil. H3'ü isteyemiyor. Vezirim var. Ben de hem F2'yi yeteri kadar korunmayan taş hem de H7'yi hiç korunmayan taş aynı anda tehdit etsem mesela vezir F5 ile mecburen tutmak zorunda kalıyor. Şimdi kale F2 ile taş kazanıyorum. <clears throat> Evet, bir baskımız var bu çaprazda. Korumasız taş var. Hemen dikkatimizi çeken. Korumasız taş önemli. Şimdi vezir kale tek çaprazları var. Neden böyle tek çapraz diyorum? Bu birbirine çapraz elle tutuşmuş taşlarda çatal durumları oluyor. Mesela at A5 oynadığımda at C4 hem veziri hem kaleyi istiyorum. İkisinden birini kaçarsa hem fil hem kaleyi istemiş oluyorum. Yani çatal fikrim var. At A5 güzel hamle. C4'ten çatal için veziri kaçınca at C4 kaleyi ve fili istedim. Şimdi kaleyi alıyoruz ve kalite öne geçtik. Şimdi vezir istekte ama kale F5'e de başlayabilirim. Şimdi kale F8 alıyor veziri aldığımda ara hamle. Alınca veziri alıyor. Ama ben kale F5'te başlarsam eğer vezir G4 şah çekecek. Bana da kale G5 var. Çünkü D7'yi aldığında vezir G3 mata kadar gider artık. Burada kale F5 doğru hamle. Vezir E5'e kale E5 ve kale önde kaldık. Ne oynadı göremedim. Vezir H5 aldı. Şimdi at F4 geldiğim zaman veziri istiyorum. Vezir G5'e gelebilir. H dikeyine gelemez. Neden gelemez diyorum H dikeyine. Anastasia mat dediğimiz mat var. Yani at F4, vezir H4'e kale H8. Vezir G3 gelirse at E2 var. Vezir G5 geldiğinde at E2, şah H1'e kale H2, şah H2'ye kale H8 ve Anastasia matı oluyor. At F4'e vezir G5 gelirse bu sefer vezir G5'e ne yapacağız? Tabi bir de ilk mat fikirlerine baktık. Vezir nereye kaçacak bir hamle sonra? Mesela ben burada vezir F6 gelsem. H4'e gidemiyor. G5'e gidemiyor. H7'ye giderse vezir düşecek. Vezirin kurtuluşu yok. Vezir F6 kuvvetli hamle. At E4 taş vermek zorunda kaldı ve taş kazandık. Biz orada Anastasia matı ararken vezir düştü. Atımızı aldı. Şimdi vezir şah çekebiliyorsak çatallara bakacağız bir. Çatal atabiliyor muyuz? Bu bir. İkincisi G6'yı aldığımda H6'yı aldığımda at F3 oynayabilir. Ama G3'e bir baskı yapıyorum ve A dikeyim açık. Yani kale A3 ile başlarsam G3'ü de istiyorum vezir isteyince. H6'yı almak yerine kale A3 daha iyi bir hamle. Bu da son soru olsun arkadaşlar. Vezir G4. Evet, şimdi G7 istiyor fakat burada bir sıkışıklık var piyonlar yüzünden filde. Şimdi vezirle aynı dikeyde olacağı için G5 oynadığımda alamıyor zaten. Fil G3'e H5, vezir kaçınca H4, fil düşüyor gördüğünüz gibi. G5 güzel hamle. Fil G5 aldı. Fil G5 ve taş önde kaldık. Evet, taktik çözümlere devam edeceğiz arkadaşlar. Kitaptan olacak bazen, Lichess'ten olacak bazen. Devam edeceğiz bunlara. Finlandiya'ya tekrar selam söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.